Merhaba geometri dostları. Bugün noktanın analitiğini şöyle hızlıca bir tekrar edelim. Analitik düzlemde bölgeler arkadaşlar. Bölgelerimizin işaretlerini muhakkak bileceğiz. 4 tane bölgemiz var. Birinci bölge x sıfırdan büyük, y sıfırdan büyük. Yani burada bir nokta nedir? Pozitif ve pozitif olur. İkinci bölge x sıfırdan küçük, yani bir apsis negatif, ordinat ise sıfırdan büyük. Üçüncü bölge apsiste, ordinatta negatifte arkadaşlar. Dördüncü bölge apsis pozitif, ordinat negatifti arkadaşlar. Nedir bu? Aynı sinüs kosinüsün işareti gibi. Tamam, burada birinci kosinüsün işareti, ikincisi sinüs. Kosinüsle sinüsün işareti de aynıdır bölgelerde. Dikkat ederseniz. Evet, bu çok önemli işaretlerimiz. Geldik iki nokta arası uzaklık. Kesinlikle bilmemiz gerekir arkadaşlar. A noktası x1, y1, B noktası x2, y2 ise ne yapıyorduk? X1 eksi x2'nin karesi artı y1 eksi y2'nin karesi diye yazıyorduk, değil mi? Yer değişse bir şey değişmez. Bu neye eşitti? AB'nin karesine eşitti. Yani iki nokta arası uzaklığa. Arkadaşlar isteyen bunu karekök içinde yazabilir burada olduğu gibi. Ama bu kesinlikle bizim başucu formülümüz. Bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bir doğru parçasının orta noktasının koordinatlarını bulmak çok basit arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Apsisleri toplayıp 2'ye bölüyoruz. X0'ı nasıl buluyoruz? Orta noktayı. X1 artı x2 bölü 2. Y0'ı nasıl buluyoruz? Y1 artı Y2 bölü 2. Yani apsisleri topla 2'ye böl, orta noktanın apsisini bul. Ordinatları topla 2'ye böl, ordinatları topla 2'ye böl ve orta noktanın ordinatını bul. Arkadaşlar paralel kenarın köşe koordinatları x1 artı x3 neye eşitti? X2 artı x4. Y2 artı y4 neye eşitti? Y1 artı y3. Çaprazlama apsisler ve ordinatlar birbirine eşit olur arkadaşlar. Paralel kenar deyince dikdörtgen paralel kenardır. Kare paralel kenardır. Eşkenar dörtgen paralel kenardır. Paralel kenar zaten paralel kenardır. Bir doğru bu ne ya? İçten bölen nokta. Arkadaşlar bu formülleri falan biz testçiyiz. Bunları ezberleyemeyiz. Bunların yerine ne yapıyoruz? Arkadaşlar hemen bir örnek çözeceğim bunun yerine. Mesela böyle soru verildi. Dedi ki AB'yi içten bölen, böyle bir oranda bölen bir C noktasının koordinatını bulun. Ne yapıyorum? Hemen bir doğru çiziyorum. A'yı, B'yi ve C'yi yerleştiriyorum. İçten bölen dediği için C'yi içeriye koydum. Şu oranları buraya yazıyorum arkadaşlar. Verilen oranları. Sonra orantı kuruyorum. Diyorum ki A'dan C'ye, pardon A'dan B'ye ne olmuş abi? Eksi 6'dan 4'e. Yani ne kadar artmış? 10 birim artmış. O zaman 5K'da diyorum 10 artarsa, 5K'da 10 artarsa 2K'da ne kadar artar? Bu kadar. 5K'da 10 ise 5 kere 2 kere 2 4. 4 artar. Buna 4 eklersin, cevap gelir yani. Şunu biraz ince yazalım. Buna 4 eklersen ne olur? Eksi 2 olur. Aynı şekilde değerli arkadaşlar, bakıyorum apsis yine A'dan B'ye ne olmuş? Ordinat pardon, apsisi bulduk. 2'den eksi 3'e düşmüş. 5 birim azalmış. O zaman ne diyorum? Burası 5K'ydı tamamı. 5K'da ne olmuş? 5K'da 2'den eksi 3'e düşmüş. Yani 5 azalmış. 5K'da 5 azalan 2K'da ne kadar azalır arkadaşlar? Ona bakıyorum. 2K'da ne kadar azalır? 5K'da 5 azalan 2K'da 2 azalır. O zaman buna 2 azaltırsam burası ne olur? 0. İşte bu kadar. Formüle falan gerek yok. Direkt ne yapıyoruz? Orantıyı kullanarak artma azalmadan buluyoruz arkadaşlar. Yine dıştan bölen demiş. Allah biz bu formülleri koyacak hafızamızda yer yok arkadaşlar. Biliyorsunuz biz YKS'ciyiz, TYT'miz var, AYT'miz var. Onun için buna da şöyle bir örnek verelim hemen. Mesela bunu da bu yöntemle çözeceğiz. Bunu tabii ben hızlı olsun diye buraya hazır çizdim. Siz de çizebilirsiniz. Bir çizgi çizeceksiniz yani. A noktası ve B noktası verilmiş. APB doğrusal, P AB'nin elemanı değil. Ne demek? Yani AB'nin dışında, işte gördüğünüz gibi. Dıştan bölen zaten bu demek. Ama bu tarafta da olabilir bazen. Onu da söyleyeyim yani. AB'nin dışı bu tarafta olabilir, bu tarafta olabilir. Oran vermiş arkadaşlar. Oranı buraya yazdım hızlı olmam için. P noktasının koordinatı soruyor. Az önceki yönteme benziyor zaten. Bakın A'dan B'ye ne yapmış? B cinnet geçirmiş. 3'ten eksi 1'e düşmüş. Yani 4 birim azalmış. 4K'da 4 azalan Allah aşkına 3K'da ne kadar azalır? Ne kadar zor soru. Tabii ki 3 azalır. Demek ki bunu 3 azaltırsam burası eksi 4 oldu. Bitti. Peki. Bu mavi. Neyse at değiştirmiyorum şimdi. Eksi 5, 3. Ama gözükmüyorsa arkadaşlar da kızacaktır şimdi bana. Haklı olarak. Şunu bir siyahla yazayım. Arkadaşlar buradan dedik ya, buraya geldik. 3'ten eksi 1'e 4 azalmış. 4K'da. O zaman 3K'da 3 azalır dedik. Bunu 3 azalttık. Eksi 4 olduk. Sonra öbürüne bakıyorum. Eksi 5'ten 3'e ne yapmış? Eksi 5'ten 3'e ne yapmış? Eksi 5'ten 3'e 8 birim artmış. Yani 4K'da 8 artan 3K'da kaç artar? Tabii ki 6. 4 kere 2 8, 3 kere 2 6. Buna 6 ekle 9. Demek ki buradan buraya değişime bakıyorum. Buradaki değişimi aynen uyguluyorum. Orantılı bir şekilde tabii. Orantılı. 4K'da 4 azalan 3K'da 3 azalır. 4K'da 8 artan 3K'da 6 artar diyoruz. Arkadaşlar ağırlık merkezini bulmak çok kolay. Ne yapıyorum? Absisleri toplayıp 3'e bölüyorum. Tabii ordinatları da toplayıp aynen 3'e bölüyorum. İşte bu. Ağırlık merkezinin koordinatları bu şekilde bulunuyor arkadaşlar.